Arkadaşlar çılgınca bir gün. Çok güzel haberler var. Hassett tarafından haberler var. Genel anlamda Fed'in yönelik üstüne haberler var ama Ukrayna hakkında ilginç olaylar dönüyor arka planda. İşin diğer tarafı, bugün Trump bazı açıklamalar yaptı ve Eylül, Ağustos ikinci haftası sonrası ve Eylül'ün ilk iki haftası belli ki volatiliteyi biz öngörümüzde yanılmamışız. Neden? Birazdan daha detaylı konuşacağız diyelim. Öncelikle gelelim Beyaz Saray'ın ekonomi danışmanı Hassett'tan açıklama geldi. Hassett diyor ki Fed acilen faiz indirmeli. Amerika zaten zor günlerden geçiyor. Resesyona çok yakınız. Stagflasyona da bir o kadar yakınız. Bir o kadar da uzağız. Yanlış bir hamle iş gücü ve istihdam piyasasını kırar ve daha sert bir düşüş görürsek, yani soft landing dediğimiz yumuşak iniş senaryosunun üstünde bir şey gerçekleşir. Bir yandan da enflasyon patlak verirse ki üfe bunun uyarısını verdi biliyorsunuz. İster istemez Amerika belirli bir durgunluğa girebilir. O yüzden dikkatli olmak lazım dendi. Şimdi diğer bir konu, kötü konulardan birisi. Amerika'da ekonomide yavaşlamalar var. Bakın bugün Trump'ın bazı konuşmalarının üzerine çok gittim. Yani detaylı bir şekilde Wall Street Journal'a da baktığımızda şöyle bir cümle kuruyor. Pentagon, ben direkt meali olarak söylüyorum gibi düşün. Pentagon bir savunma olarak değil, saldırı gücü olarak isminin değiştirilmesi lazım diyor. Yani Pentagon Amerika'nın savunma gücü değil, artık Pentagon Amerika'nın askeri operasyonlarının en üst yeri, Amerika'nın saldırı Pentagon olarak kullanılsın diyor. Yani bu ne demek? Diyor ki biz saldıracağız diyor. Peki neye saldıracak? Açıklamasında gazeteci soruyor, diyor ki neden böyle diyorsun diyor. Saldırmak istiyorum diyor. Kime saldıracak? Amerika'da net bir şekilde Pentagon'un sadece savunmaya yönelik kullanılmasından Trump inanılmaz rahatsız. Bakın bazen bazı durumlarda Powell'dan nefret edebiliyorum. Bazen bazı durumlarda Powell'ı en çok sallayan yayıncıyım ben. Ama şöyle bir başkanla Allah Fed'e de yardım etsin. Neden? Şimdi birincisi, biz bu cümleden ne anlamalıyız? Pentagon'un adı sadece savunma olarak geçmemeli. Saldırı olarak da Amerika'nın saldırı gücü olarak da geçmeli. Çünkü biz saldırmak istiyoruz diyor. Kime saldıracaksın? Yine neye saldıracaksın? Ya da İsrail'in Yemen'i bombalamasının ardından İran'dan gelen sert açıklamalar. Bugün mesela İran'a da bir gönderme yaptı. Hatırlayın, pazar gecesi anlattım. Dedim ki Yemen'le İsrail arasındaki gerilime odaklanmayın. İran'la Amerika arasındaki gerilime odaklanın. Çünkü İsrail, Amerika, Yemen, İran demek. Ve bugün virgüllü bir laf çarpıttı İran'a. Gazeteciler röportaj verirken Trump dedi ki dünyada hiçbir ülkenin nükleer silahlanmasına izin vermeyeceğiz. Pentagon bunun yüzünden ismi saldırı olarak değiştirmeli diyor. Yani açık açık diyor ki İran şu an kendi kendine bizi tehdit ediyor ama olursa ki ya da oldu ki diyelim İran tekrardan bir nükleer olaya erişti ya da nükleer silah olayına erişmeye çalıştı, tekrar bombalarım diyor.
Tekrar bombalarım diyor. Şimdi tek kötü haber bu mu? Değil. Şimdi birkaç tane daha kötü haber var ama daha farklı farklı konuları konuşacağız. Ağustos ikinci haftası sonrası ve Eylül'ün ilk iki haftası bir. FED kaynaklı likidite çekmesi volatility arttıracaktı. Şu an tahvil piyasasına biraz kayışlar var. Birazdan Amerika getirilerine de bakacağız. 2 yıllık, 10 yıllık, 5 yıllık. Normal. Neden? Yatırımcı böyle bir piyasada hafif kenara çekildi, biraz ortalık dinsin istiyor. Ağustos, Eylül'ün ilk iki haftası genelde yaşadığımız durumlardan birisi. Eylül'de faiz indirimi sinyalleri gitgide artıyor. Şimdi faiz indirimini bir kenara koyalım. Diğer bir olay. Pentagon, Wall Street Journal'ın haberi. Pentagon, Ukrayna'nın Rusya'ya yönelik uzun menzilli füze saldırısını sessizce engelledi. Habere bak. Peki diyelim ki bunu şu açıdan düşünelim. Tamam, doğru bir hamle yaptılar. İşte Ukrayna Rusya'ya dair saldırı yapmasın çünkü bu 1-2 hafta içerisinde barış haberi gelmesi bekleniyor. Tamam, doğru, eyvallah. Peki bugün Trump'ın yaptığı açıklamaya ne demeli arkadaşlar? Putin Zelenski ile oturmak istemiyor diyor. Sevmiyor diyor. Küçük görüyor diyor. Bir yandan da Zelenski'nin Putin'in ülkesine vurmasını engelliyor. Şimdi ben şunu anlayamadım burada. Burada bir yaman çelişki var. Şimdi çelişkide şunu anlayamadım. Ukrayna'nın Rusya olan saldırısını engelliyor. Ama aynı koltuğa oturacak iki devlet başkanının birini kayırıyor bildiğin ve diğerine diyor ki ezik görüyor diyor. Aynı koltuğa oturmak istemiyor. Onunla barışmak istemiyor diyor. Şimdi Trump'ın bugün kurduğu 4 cümle. 1. Birazdan bir iki tane daha sorunlu olaylar var. Bir de %1500 ilaç sanayiye tarife getirdi. İlaç sektörüne saçmalık. O direkt saçmalık. Yani dünyada arkadaşlar şunu unutmayın. İlaç sanayilerin baronları, yani bunların para babaları da var. Yani öyle haydi deyip sen ilaç sektörüne %1500 vergi tarifesi getiremezsin. Bu çok hayalperest bir durum bana kalırsa. Bakalım bu da nasıl olacak göreceğiz. Bir de o var şimdi, onu bir kenara bırakalım. Şimdi bu gelen haberin üstünde konuşma yapıyor beyefendi. Yaptığı konuşmada da açık açık belirtiyor. Diyor ki Rusya Ukrayna ile oturmak istemiyor diyor. Fakat devamında da şöyle bir konu var. Şurada bir yerde olması lazım. Tamam, şurası. Şimdi bak, Rusya ve Ukrayna hakkında 1-2 hafta içerisinde neler olacağını göreceğiz. O noktada ben devreye gireceğim diyor. Şimdi bunun bugünkü konuşmalarını şöyle alıyorsun ve hepsini bir araya topluyorsun. Cümlelere bak. 1. İlaç sanayisine %1500 tarife getirdi. Saçmalık. 2. Herhangi bir durumda Zelenski tarafının, yani Ukrayna'nın Rusya'yı vurmasını engelliyor. Tamam, anladık. Hadi bunu savaş kes için yapıyorsun. Eyvallah diyelim. Üçüncü konuşmasında diyor ki Putin Zelenski ile oturmayacak ve küçümsüyor diyor. Yani bir devlet başkanını küçümsüyor. Dördüncü konuşması, olaya bak. 2 hafta içerisinde neler olacağını göreceğiz. O noktada ben devreye gireceğim diyor. Beşinci konuşması, orada da şunu söylüyor. Pentagon sadece savunma değil, saldırı ismini de hak ediyor. Çünkü biz saldırmak istiyoruz diyor. Şimdi Bu 1-2 hafta içerisinde bizi çektirecek mi bu yine? Biz bunu mu anlamalıyız? Bence biz bunu anlamalıyız. Yani biz belli ki piyasayı belirli bir dönem rahat bıraktı ve şunu da söylemek istiyorum bakın. Ben bu adam için 6 ay 8 ay 8 aydır hep aynı cümleyi söylüyorum. Fed faizi indirmeseydi eğer, Eylül'e inecek de indirmeseydi eğer bu kafaya koymuş chat. Bu Amerika'yı resesyona götürür. Bak şaka yapmıyorum. Bunun da işine gelecek bir olay ama bu adam kafaya koymuş bazı şeyleri. Buna bana kalırsa bakın görün. Bu yayın söylüyorum bunu. Trump'ın tarifeleri de kalkacak. Mahkeme var ya, bu üst temyiz mahkemesi. Mahkeme Trump'ın tarifelerini kaldıracak. Bak dedi dersin. Dedi dersin. Bakın görün, oradan da kaldırılma kararı gelecek. Çünkü amaç ve süreç yeni dünya düzenindeki agresif gerilimi bitirmek isterken kendi agresifleşiyor. Yani sen Ukrayna'nın Rusya'yı vurmasını engelliyorsun ama Rusya'nın Ukrayna başkanı hakkındaki kötü söylemlerini utanmadan söylüyorsun. Yetmiyor. Pentagon savunma değil, aynı zamanda saldırı olarak ismi değişmeli diyorsun. Yetmiyor. Rusya ile Ukrayna'yı 2 hafta süre tanıyorsun. Ben paragrafta anlamım mı kötü? Ben anlamadım. Siz de bir bakın lütfen. 1-2 hafta içerisinde, yani bir maksimum 2 hafta içerisinde diyor. Neler olacağını göreceğiz. O noktada ben devreye gireceğim. Benim burada anladığım şey şu. 2 hafta süreleri var. Barıştılar, barıştılar, barışmadılar. Devreye ben girerim, eserim, gürlerim, asarım, keserim diyor. Yanlış mı düşünüyorum? Benim gördüğüm Trump bunu söylüyor. Ne tesadüf ki. Bu konuşmalar Ağustos 2. haftası sonrasına kalıyor. Eylül'ün ilk 2 haftasını işin içerisine alıyor. Bu ne demek? Piyasanın likiditesel olarak en daralacağı dönemi de içeriye alıyor. Yani volatilitenin en yüksek olacağı dönemi içeriye alıyor. Benim gördüğüm görüntüde yüksek volatilite devam edecek gibi duruyor. Duruyor yani. Şuraya baksana. Bugünkü konuşma özetleri bunlar arkadaşlar. İyi mi? Berbat. Neyi iyi konuştu? Şimdi bir de daha Çin olayı var. Çin'e de geleceğim. Bir saniye. Şimdi bir de Çin var. Buraya kadar anladınız diye düşünüyorum. Bir de Çin var. Bu ne şimdi? Okuyalım, bunu da okuyalım. Trump, Çin'in bize mıknatıs vermesi lazım. Vermezlerse biz onlara %200 gümrük vergisi falan uygularız diyor. Artık öyle bir ayar kaçtı ki Trump'ta. %200 diyor. Çin'le hatırlayın bu vergi tarifeleri ilk çıktığında birbirlerine girdiklerinde %200 tarife tehditine çıkmadılar. Verdiği misillemeye bak ya da verdiği örneğe bak. Diyor ki ya bize mıknatısı verirler ya da biz onlara %200 falan bir tarife uygularız diyor. O %200 falan tarife uygularız dedi. Ya da Bu dönemde konuştuğu yerin adı neresi? Çin. Japonya, Çin, Kuzey Kore, Güney Kore, işte Kanada tarafı, birkaç tane Avrupa Birliği tarafı önemli ticari politikası olan yerlerdeki en büyük olaylardan birisi. Şu konuşmaya bak. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bitcoin iyi ayakta duruyor. Ethereum iyi ayakta duruyor. Nazar değmesin. Çünkü bugün hiç iyi konuşmadı arkadaşlar. Ya da ben böyle okudum. Belki ben yanlış okuyorumdur. Belki sen daha farklısındır. Ama yani adam Pentagon'un ismi savunmadan saldırıya dönsün diyor. Bu ne demek ya? Yıllardır gelen bir Pentagon'un ismi var. Mesela Amerika savunmasının öncüsü Pentagon ya da savunma sistemi Pentagon. Saldırıya dönsün diyor. Soruyorlar neden diyorlar, saldırmak istiyorum diyor. Kime saldıracaksın? Mesela düşünüyorum kime saldırabilirsin? Belki Rusya ile Ukrayna barışamayacak, Rusya'ya saldıracaksın. Bana niye bu düşünceyi veriyorsun ki? Sen değil misin Rusya ve Ukrayna hakkında dönüp şu cümleyi diyen? Bir, bilemediniz 2 hafta süreleri var. Bir şey çözüldü, çözüldü, çözülemedi. Ben devreye gireceğim diyor adam. Açık açık söylüyor. Çözülebilecek gibi mi olaylar? Yani madem ortada bir barış var, sen niye Ukrayna'nın orayı bombalamasını engelliyorsun? Madem ortada bir barış var, bu yüzden engelledin. O zaman sen niye bir medya önünde ya da bir gazetecilerin önünde çıkıp bir ülkenin başkanı için şunu diyorsun? Örnek veriyorum, atıyorum. Bugün şunu diyor arkadaşlar bildiğiniz. Putin diyor, Putin diyor. Zelenski onun gözünde bir çocuk diyor. Oturup konuşmak gereksinimine bile girmiyor. Onunla oturmak istemiyor. Ondan haz duymuyor. Onu sevmiyor diyor. Ya böyle konuşarak iki insanı bir araya getirip bir sulh anlaşması çıkartabilir misin orada? Her şeyi bıraktı. İlaç sanayisine musallat oldu bugün. İlaç sanayisi tarafında da arkadaşlar %1500 tarife getirdiler. Sonra imkansız. Bakın ilaç sanayi baronları Trump'ın başına üşüşür. Hayali bir rakam. Ben imkan vermiyorum. Hadi diyelim ki getirdi, berbat. Sonra Çin hakkında konuşmaya başladı. Çin hakkında da söylediği cümle mıknatıs vermezse biz onlara %200 falan diyor tarife uygularız. %200 ne lan? Sen vergi tarifeleri savaşını başlattığında Çin'le birbirine girdin. Çocuk oyuncağı gibi ben sana %100, sen bana %110, ben sana %120 diye gittiniz. %200'lere hiç çıkmadık biz. %200 ne? Bakın 25.08.2025 bugün tarih. Amerika'nın Yüksek Mahkeme Kurulu biraz daha böyle devam ederse, en yüksek kurulda ya şu an temizde. Devam etsin Trump böyle, bakın bu tarihi unutmayalım. Mahkeme kararıyla bu vergi tarifeleri iptal edilecek. Bu dediğimi unutmayın bakın, biraz daha böyle devam etsin. Tedarik zincirini bozmaya yönelik böyle çocuk oyuncağı gibi. Yani %200 tarife tedarik zincirinin içinden geçer arkadaşlar. Bakın olayı şöyle anlamanız lazım.
Çin'e tarife uygulaması demek Brezilya ile birbirine girmesi demek. Brezilya ile birbirine girmesi demek direkt aynı zamanda Rusya ile birbirine girmesi demek. Zaten Çin demek Güney Kore, Kuzey Kore, bunların hepsinin işin içine girmesi demek. Bunlar işin içine girerse bunları arkasına alan Avrupa Birliği de artık Amerika'nın üstüne gider. Toplu şekilde ne olur? İsyan başlar. Haydi sıfırdan tekrar ticaret savaşları hayırlı uğurlu olsun. Ama böyle bir durumda ben inanıyorum ki bu sefer mahkeme bunu iptal edecek. Benim görüşüm böyle yani. Benim görüşüm böyle ama bugün genel anlamda güzel konuşmadı yani.